Anladığım şu, yeni bir çete oluşmuş. Yeni çete de şu. Sosyal medyada kadın rumuzuyla erkeklere mesaj yazılıyor.
Aa, hiç de olmaz.
Ne hiç de olmaz, çok oluyor. Ee, bir de bizim amcalarımız var biliyorsunuz. Sosyal medyayı çok sık kullanan amcalarımız var. Onlarla yazışıyorlar. Genelde bu kişiler yazıştığı zaman da sohbet ilerliyor sosyal medyada ve bir takım fotoğraf paylaşmalarına falan kadar gidiyor. Cep telefonu numaraları alınıyor, sesli aramalar, sesli mesajlar.
Ben bugün nedense sen ilk saatten beri konuştuğundan beri hep bir diken üstündeyim. <laughs> Sürekli böyle kaş göz neden?
Aynen.
Birazdan o fotoğrafları yayınlayacağız diyormuş.
<laughs> Sonra bu mesajlardan sonra tabii ki e, arada bir şey çıkıyor. Bir anda bir avukat arıyor adamı. İlk önce avukat arıyor, diyor ki sen diyor böyle böyle bir fotoğraf alıp verdin mi? Hayır diyor, itiraz ediyor tabii karşı taraf. Sonra o kızın babası ya da abisi olduğunu iddia eden birileri arıyor. Seni diyor mahvedeceğim diyor. Benim daha reşit olmayan kızımla mesajlaştın. Bunları gönderdin. Ahlaksız, şerefsiz, seni rezil edeceğim diyor. Bütün her şeyini paylaşacağım sosyal medyadan diyor. Adam tabii ki panikle ya öyle şey olur mu filan gibi düzeltmeye gidiyor. O olmuyor. Ardından avukat arıyor. Sen bir e, şikayet geldi. Böyle bir şeyde bulunmuşsun. Senin hakkında suç duyurusunda bulunuyoruz. Bu uzlaşmaya tabi bir şey ama şu parayı verirsen bununla ilgili dava açmayacağız diye. Karşı tarafla uzlaşmaya gidiyor ve öyle bir paralar alıyorlar ki ve bu para bitmiyor. on bin ver, yirmi bin ver, otuz bin ver, yüz elli bin ver, yüz bin ver filan. Bir tanesi altı yüz bin T L vermiş. altı yüz bin T L, altmış yedi yaşındaymış. Yazıştığı kişinin elli yaşında olduğunu düşünüyormuş. yirmi sekiz yaşındaymış, öyle diyor. E, mesajlarını gönderdi. Tabii birçok şey var içerisinde. altı yüz bin T L'sini almışlar. E, bununla ilgili ben münferit bir olaydır diye düşünürken bunun artık bir dolandırıcılık usulü olduğu, bu tür kişilerle iletişime geçtikleri, sosyal medyada mesajlaştıkları ve bu mesajları tehdit, paylaşma tehdidiyle e, devam ettikleri ve dolandırdıklarını öğrendik. E, bununla ilgili e, savcılıklara e, var mı dosya diye gittim. Çok varmış. Çok varmış. Parayı kaptırdıkları kişi de avukat falan da değil. Bunlar bir çeteymiş. Daha önce bu çeteyle ilgili bir soruşturmada operasyon yapılmış ama bunun gibi çok fazla varmış. Bu kişilerin olduğu yer mesela yakalananlar Urfa'da yakalanmış bu çete. Diğerleri ise başka yerlerdeymiş. Ve bunlar...
Ya bu Urfa'da çok çıkıyor yalnız. Telefon dolandırıcılığında da Urfa bir merkez.
Evet.
Çok ilginç.
Karşıdaki karşıdaki kişinin e, işte yaşını, kadın olup olmadığını e, bilmiyor muymuş o?
Sesli mesaj kadın.
Ama yaşı elli elli yaş, yirmi sekiz
Çete mensubu.
Ee, Barış yani bazı şeylerde abiler
yaş.
Neyse oraya <laughs>
yaş cinslerine falan bakmıyorlar.
Tamam, hayır, adın savunması öyle diye şey yaptım.
Şimdi bunun içerisinde dolandırıcılık faaliyetleri çok fazla şekilde artmış durumda. Bak bugün aslında bir tane haber göndermiştim ben. Ee, Şule'yle de paylaştım.
Mesela Kuyumcu Kent'te yeni bir şey öğrendik biz. Kuyumcu Kent'te e, yeni bir dolandırıcılık faaliyeti varmış. Ben de ilk defa okudum. E, ve okudukça da şaşırdım işin açıkçası. E, bunu daha önce bana söylüyorlardı ama bunu bir şekilde ete kemiğe büründüremiyorduk biz. Ve bu ete kemiğe büründüremediğimiz konuda da ben görünce şaşırdım. Hatta bununla ilgili e, yeni bir şey öğrendim. Ramat varmış. Hı. Bir de ramatçılar varmış. Bu kuyumcu sektöründe çalışanlar, e, işçilik veren, emek veren, alın teri veren insanlar e, kuyumculuğun her aşamasında, yani altının işlenmesinin her aşamasında eline toz bulaşıyor. İşte olduğu yerde toz bulaşıyor. E, tamir edilirken toz, tozlar e, serpiliyor ve bunları toplayıp altın tozu.
Yani altın tozu onlar. Hı hı.
Onları toplayıp aslında e, nitelikli hale getiren şirketler varmış. Bu şirketlerle topluca anlaşılıyormuş. Bu anlaşmadan sonra da, bu topluca anlaşmadan sonra da bunlar da e, toplanan altınlar şirketlere geri yatırılırmış. Ve bunlar da katma değere konulurmuş ama belli bir ücret alınırmış. Bununla ilgili
Ben bir cümle söyleyeyim. Benim abim bu sektörde, oradan biliyorum. E, kuyumculukla uğraşıyor. Orada e, bu altın tozlarına ramat deniyor. Bu ramatlar toplanıyor. Gün sonunda da sanırım aylık da toplanıyormuş. Yani yıkarken bile ayrıştırma yerleri var. Yani elinizi yıkadığınızda bile birçok o tozdan poşet poşet verilirmiş e, bu şirketlere. Şimdi aslında sen o ramata çöküş hikayesini anlatmış olacaksın.
evet, ben de oradaki şeyden anlatıyorum. Bak diyor ki faaliyetler kapsamında üretim makinalarının içerisinde bulunan ramat ismi verilen cila bölümünde biriken altın parça veya tozu takriben ayda bir defa toplanıyormuş. Bu hizmeti atölye işi yapan kuyumcular ramatçı denilen kişi veya şirketlerden alınıyor. Yani ramatçı denilen, ben ilk defa öğrendim bunu da bu, e, bu dosya vasıtasıyla. Ramatları temizleyip ramathane varmış bir de bunların götürüldüğü. Temizlendiği ramathane varmış. Ramathaneye götürüp burada ifraz edip çökeltip saf altın haline getirip bir gün sonra elde ettikleri altını firmaya teslim etmektelermiş. Abi Kuyumcu Kent'te bir firma dadanmış. Bütün şirketlerle ortak iş yapmış. Reklamları da vermiş. Her yerde reklamları da varmış bunun. Çok büyük altınları toplamış ve artık dağıtmamaya, vermemeye başlamış. Bununla ilgili dolandırıcılık duyurusunda bulunmuş. Kuyumcu Kent'teki herkes bu yüzden muzdaripmiş. Bunun doğru olup olmadığını ya savcılığa verilen de görüyorum zaten. Başka firma var mı diye aradığımda hani bir dokun bin ahişit diye bir deyimimiz var ya. Kuyumcu Kent'te bu var. Abi neler gelmiyor ki başımıza diyor. Ne dolandırıcılar. Ve şeyi anlattılar. Mesela yeni dosyaya ulaştım ben orada. Onu şimdi araştırıyorum. Yabancı uyruklular şu anda bütün Kuyumcu Kent'te altın alışverişi adı altında gelip bir takım işlemler yapıyormuş. Bana bir tane bilezik resmi gönder gönderdiler. Bileziği tartıyorsunuz, işte şey var. Gramı var ve gramdan bozduruluyor ya da satılıyor değil mi? O bileziğin içerisine takılmış çok ince, bizim görmeyeceğimiz tam kıvrım yerinde işçilik yaparken konulan bakır tel varmış.
Gram arttırıyormuş bu. Siz alırken aslında örnek veriyorum üç gram alırken aslında o bir grammış. O iki gram bakır telden oluşuyormuş ama siz onu görmüyorsunuz. Satarken de bunu sattığınızda içindeki bakır teli onlar biliyor. Nereye saklandığını ya da ne yapılabileceğini. İçindekini çıkarıyorlarmış. Ondan sonra tartıyorlarmış ve aslında çok büyük bir zarara uğruyorlarmış. Şimdi bunlarla ilgili o kadar çok şey anlattılar ki bana. Bunun çok geniş kapsamlı bir dosya yapmamız gereken evet bir şey ortaya çıktı.
Çok enteresan.
Ee, bununla ilgili başka şunu anlattılar. Bir firmanın ismini verdiler. Gramaj altın satılıyor ya. Belirli şeyde satıyor. Gram altın diye satıyorlarmış.
Gram altın.
O gram altın kutusundan çıkarıldığında normalde diyorlarmış ki işte bir gram. Satılan rakam buymuş.
Sen külçeye de gram diyordun.
Evet. bir gram evet bir gram altın satıyorlarmış. O bir gram altını kendi terazilerinde tarttıklarında bir gram gelmediğini görüyorlar. sıfır nokta altmış, sıfır nokta kırk kayıp varmış. Hepsini topladıklarında işte belirli bir yekün teşkil etmesi gerekirken çok eksik olduğunu ve onun da İç Anadolu'da çok büyük bir kuyumcu olduğunu, piyasayı bu şekilde dolandırdığını ve kuyumcuların bundan çok muzdarip olduğunu, çünkü altın alanlarında gelip geri iade ettiklerini ve kendileri hakkında dava açtıklarını söylüyor. Ama biz diyor sadece aracıyız, satıyoruz. Oradan aldığımızı oraya satıyoruz. Bunlarla ilgili çok fazla veri verdiler ve toparladım hepsini. E, dolandırıcılıkla ilgili çok fazla veri var. Eğer devam etmemi istiyorsanız bunu da anlatırım.
Biraz istersen nefes aldırayım sana.
Tamam.
Ee, çünkü şey, yani buna yeniden dönelim. Ee, bu, bu konu da önemli ve bir an önce yani daha da ilerleyen saatler olmadan e, işlememiz lazım.
Ya bu şey çok ilginç. Bu ramatçılarla ilgili adamlar barışmak falan istiyorlar. Şöyle, onu anlatmazsam eksik kalır. Bir lüks restoranda yemek davetinde bulunuyorlar.
Ne demek o?
Diyorlar ki evet bir problem var, bunu çözeceğiz. Gelin çözelim bunu diyorlar. Restoranta davet ediyorlar adamları. Restoranta gidiyor adamlar.
Yani problem adamların parasını vermemeleri değil mi zaten?
Vermemesini, adamlar da parasını istiyor.
Yani?
Tamam diyor, bu sorunu çözeceğiz diyor. Gelin diyor. Gidiyor oraya. Adamlar yemekte yerken birisi kamerayla görüntü alıyor. Diğeri de diyor ki mağdur olanlar, ya diyor niye görüntü alıyorsun diyor. Yani bizi diyor e, aldıracak mısınız falan bir şeyler söylüyorsunuz ya diyor. Elinde bir tane rapor var. Masak raporu diyor. Bak diyor hepinizin diyor servetlerini çıkarttırdım diyor. Sizi diyor tutuklatmam diyor, saniyelerimi alır diyor. Bir tuşa bakar diyor. Eğer diyor beni tehdit etmeye ya da paranızı istemeye devam ederseniz diyor MASAK'ı devreye sokacağım. Bu paraları nasıl kazandığınızı ortaya çıkarmanız gerekiyor diyor. Bak MASAK'la tehdit ediyor.